Uyur o şimdi orada. Uyusun ya.
Geziyor tabii, istediği yere girebiliyor.
He.
Büyük olsa zaten şey yapamaz yani. Bir yerde kalıyor. Kışın da sıcağa geliyor. Araba sıcak bir yerden geldi mi sıcağı seviyorlar, giriyorlar içeri. Gittik burada kuyruğunu kaptırmış kayışı. Adam basmış, bağırmış. İstop etmiş arabayı, çıkaramıyoruz. Çıkmıyor, kayışı kestik. Ya. Harun.
Harun vur bakalım öyle ses çıkar.
Hı hı. Bak burada, burada.
Ya motoru bir çalışsana, dışarı çıkarın.
Yok ya, gelmez mi ya, şey yapma.
Gelir gelir, kokuya gelir.
O tarafta, sol tarafta. Yürü yürü. Şöyle şöyle. Kal öyle kal. Dur bakalım, çıkar şimdi ya. Bıraksam bu çıkacak, çıkar yani. Kaputu açık bıraksam
Açıktı ya. Sabahtan beri açık.
Kablo olan yani. Geçiyor kayışları, sıkışıyor abi. Çay iş yapalım. Biraz yukarı çık. Burada o.
Nereye gitti siz gördüğünüzde?
Kuyruğunu gördüm. Çok fena ısırıyor.
Bir dakika öyle, öyle tut.
Bak ya, illa ki birden geri aldı.
Harun sen ver.
Değil mi?
Evet.
Bakın.
Kedi teknolojisi.
Harun'la bizi beraber şey.
Şu kaskı kafama koyar
Bir dakika.
Alırız.
mısın? Kaskı
He, he.
Hadi tut bakalım mesela.
Bizi bayağı uğraştırdılar.
Ufak ya, korkmayın ya.
Ufak da
Ama alttan da tut abi, bırakma.
diş geçiyor.
Harun konuş Harun.
Konuş.
Bu kediyle bayağı bir mücadele ettik ama sonuçta kurtardık yani. Bizim için her canlı candır.
Aynen.
Başka bir görev. Balıkesir Burhaniye İtfaiyesi başarılı bir operasyonda kediyi kurtardılar. Yavru kedi sıkışmıştı motorun kaportasına. Kendilerine başarı diliyoruz. Başka bir göreve hazırız.